Masallar, destanlar ve mitoloji özgün haliyle kesinlikle ve kesinlikle çocuğa göre değildir. Çocuğa göreleştirilir. Masalların, destanların ve mitolojinin içerisinde çocuğun kaldıramayacağı, travma yaratabileceği ya da yanlış anlayabileceği bir takım bilgilerin varlığı söz konusudur. Kültürel olarak, bilgisel olarak o donanımlara sahip olmadan o metinlerin özgün haliyle çocuğa götürülmesi çok doğru bir şey değildir. Masal deyince bu konuyla ilgili herkesin aklına çocuklar geliyor. Halbuki masal çocuğa anlatılmamıştır. Masal feodal toplumlarda, yani toprağa bağlı yaşayan toplumlarda o toplumların kendi yaşadıkları kaygılar, sıkıntılar, kıtlıklar, felaketler ya da sosyal olaylar, bütün bunların hepsi fantastik bir kurgu içerisinde anlatılır. Dinleyiciler metinlerin anlatım ritmi, anlatım biçimi, konunun farklılığı nedeniyle ilgiyle dinlerler. Masalı anlatan belki kendi içinde sorgulayabilir, inceleyebilir ama masalı dinleyenler dinleme sürecinde ya da okuma sürecinde onu sorgulamaksızın içselleştirirler. Masalın metinsel gücü budur. Bizdeki masalların anlatım biçimi mişli geçmiş zamandır ve bu mişli geçmiş zaman anlatıcının ritmiyle birlikte dinleyiciyi kendine çeker, gerçeklikten gerçek üstüne taşır. Bu nedenle masalın dinleyicisi o metni kesinlikle sorgulamaz ve içselleştirir. Bu çerçeveden baktığımız zaman hem bu masalın gücünü hem de tehlikeli yanını gösterir. Gücü derken kendi söylediğini masal okuruna, dinleyicisine içselleştirme gücüne sahiptir ama aynı zamanda kendi anlattığını içselleştirme becerisi yanlış bir şey anlattığı zaman da içselleştirilmesini sağlar. Böyle baktığınız zaman masal çocuk için özellikle tehlikeli bir alan sayılabilir. Masal hiç mi anlatmayacaksınız? Tabii ki anlatacaksınız ama masalın çocuğa göreliğini kontrol etmeden ya da anlattığınız masalı çocuğa göreleştirmeden böyle bir şey yapmanız yanlış olur. Küçük bir örnek verecek olursam, Hansel ile Gretel orman kenarında yaşamaktadır. Üvey anne ve babasıyla beraber. Anne bir sabah erkenden babayı uyandırır, al bu çocukları götür ormana ve orada bırak der. Ve baba onları ormana götürür. Gitmeden önce Hansel cebine çakıl taşları koymuştur. Yolda çakıl taşlarını bırakır. İlk seferde çakıl taşlarının yardımıyla geriye dönerler ormandan. Ama ikinci seferde Hansel cebine sadece kuru bir ekmek koymuştur. Kuru ekmekleri ufaladığı yolda o ufalanmış kırıntıları kuşlar yemiştir. Bu şu anlama gelir: artık çocukların hayatın içine giderken geçmişle bağları kopmuş demektir. Yani kopuşu sembolize eder. Ormanın içinde işte kalmışlardır, yollarını şaşırırlar, kendilerine bir yol bulmaya çalışırlar. Yani hayat mücadelesi demektir bu. Ama bir süre sonra karşılarına bir şekerden, çikolatadan, pastadan, tatlı olsun da nasıl olursa olsun bir Ev çıkar, çocuklar onu yemeye çalışırken bir cadı gelir, vay siz benim evimi yiyorsunuz diye. Hansel'i kafese kapatır, Gretel'i kendine yardımcı yapar. Hansel'in kafese kapatılması aslında semirtip onu yemektir. Gretel'i de hizmetçi yapar. Aslında bu tür masallar kadının aklını kullanmasını engelleyici imgeler taşır. Cadı fırını yak, Hansel'i yiyeceğim dediğinde fırını yakar ve cadıyı çağırır, der ki fırını tam yakmış mıyım? Ona bir bakar mısınız? O zaman cadı kafasını fırının içine sokar, Gretel de onu ittirir ve kapağı kapatır. Sonra da işte eve dönerler ama evde üvey anne ölmüştür, yoktur. Baba hüzünlü bir şekilde oturmaktadır. Çocuklarını görünce çok sevinir. Sonra da işte onlar ermiş muradına diye giden bir masal. Özetle. Yani masal böylesine derin bir anlam taşırken bunu çocuğun algılaması, içselleştirmesi ya da işte o rol modeller açısından Gretel'e verilmiş olan rol, Hansel'e verilmiş olan rol aslında çocuk gerçekliği içerisinde kavranabilecek gerçekler değildir. O zaman onların çok daha farklı bir şekilde bilinmesi ve anlatılması gerekmektedir. Bunların hepsi çocuğun kavrayabileceği bir gerçeklik içerisinde değildir. O nedenle olabildiğince göreleştirmek, çocuğa göreleştirmek önemlidir diye düşünüyorum.